Zihninizden düşündünüz, geçmeye çalıştınız, yeni bir düzene geçmeye çalıştınız. Bayağı bir uğraştınız, uğraştınız hayatınızı iyileştirmek için. Ama artık böyle yoruldunuz bir anda pes etmek üzeresiniz. Tam da o gün modunuz düştü ya da o günlerde modunuz düştü. İşte o anlar var ya, o anlarda eğer bırakmazsanız ve yeniden ayağa kalkarsanız işte o an sizin geçtiğiniz andır. Yani e, o anda yapacağınız şeyler hayatınızı değiştirecek o kadar yaklaştığınız zamanlardır. Sakın pes etmeyin. Sakın pes etmeyin. Biraz daha ittirin. Göreceksiniz. Şöyle, hatta ittirmeyin. Sadece hizalanın. Yani o yapacağınız şeylere kolaylıkla hizalanın. Göreceksiniz ki bir anda evrene bırakın. Deyin ki evet ben buyum. Buyum deyin ama e, bu çaba göstererek yapmayın bunu. E, göreceksiniz ki o anda geçeceksiniz. Geçmek üzeresiniz ve geçtiniz bile sevgilerim.